Yine kafa deli dolu sikimde mi dedikodun konuşun hep emin olun. Sonu kule gelip bolu gibi gelen hedef olur. Kapı telefonu komada kalıcı en sonu.
Bu ne oğlum?
Ananı sikeyim. <laughs>
Oğlum ciddi olamazsın ya.
Oğlum adam şov yapmış ya.
Allah ya Rabbi sen büyüksün.
Evet arkadaşlar, söz vermiştik zamanında Asil videosuna bin like gelirse eğer diğer iki şarkısına da reaksiyon vereceğiz dedik. bin like geldi ama müsait olamadık işte, şimdi müsait olduk, şimdi çekiyoruz.
Ara, araya pürüzler falan girmişti bu.
Aynen, biraz gecikti, kusura bakmayın o yüzden.
Benim pürüzlerden kastım da işte label'ın albümü falan bu arada.
Tamam, Uzi'ye falan da çektik arada.
Pardon ha, Uzi'yi katmıyorum. <laughs> Sadece label'ın albümü. Evet arkadaşlar, bugün Asil'in E P'sini dinleyeceğiz. Zenci'ye çok fazla diss olduğu söyleniliyordu. Merak ediyorduk, bir türlü vakit bulamadığımız için çekemiyorduk.
Evet.
Ama artık o beklenilen video karşınızda. O yüzden
Tekrardan hepinize merhabalar.
dur hadi bak. <clears throat> Ve Mos'un kanalına hepiniz hoş.
Hoş geldiniz. Sen niye öyle yapıyorsun ki?
İlk başı sen söyledin.
Hepsini söyle, siktir et ya.
Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Eso ve Mos'un kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Silah silah. Geriye dönemem bir daha. Geride ne varsa ederim veda. Topunu ödedim bedel. Ay sonu kalıyor sadece.
Bugün ne dinliyoruz? Bugün
Beraber Asil dinleyeceğiz.
Yok popo, flow merso, sen doblo, bombo. Kaybol bitch, pardon insan ol, kaybol. Yanlış adamı.
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce sizlerden ricam, alt taraftan iki saniye abone olursanız zahmet olacak size ama iki saniye hemen. Çok memnun oluruz. Bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
biraz gerçek rap dinlemeyelim mi ya?
Hadi dinleyek. Direkt açıyorum şarkıyı ben baba, zaten iki tane.
Aç baba, direkt aç.
Bu arada Instagram... Ne oluyor lan sana? Kaşmer sen.
Instagram hesaplarımız şu anda ekranda çıkıyor arkadaşlar. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Please.
Sessizle başlayalım. Sessiz daha iyi galiba.
Kaç şarkı var kardeş?
İki şarkı var. Yani birini dinledik zaten, iki tane kaldı.
Telif var mıydı?
Yeni nesil sanki biraz haşlanmış. Kulaklarını hip hop'a aç kalmış.
Bu arada doğru ve çok haklı bir cümle olmuş bu ya.
<clears throat> Bayağı iyi girdi bu arada ya.
Çok haklı bir cümle olmuş. Devam edelim.
Dedim benim yerim dar, hiç ona veremem ama üstelik minimal üzerine diktiğim on altı bar. Ne boktan orantılar.
Dursana bir. Oğlum çok iyi gitmiyor mu bu arada? Bu arada bu... Ben klipli şarkısını hatırlıyorum. Neydi klipli şarkısının adı?
Hayır oğlum, onu zaten tepki verdik ya.
Ay biliyorum, Hike'di değil mi?
Tamam. Hmm.
O, o şarkısından böyle güzel, daha güzel bir girişi var sanki bunun ya. Ne bileyim, bana öyle geldi.
Bana dom aldılar, sıçtılar boklu götlerine yeni bir don aldılar. Oh, orospu sikimi kokain donattım al.
Kaşmer yapıyor ya.
Bu arada bir şey diyeceğim abi. Bu back vokaldeki bağırmasıyla şu an bu sesinin birleşmesi çok iyi değil mi?
Hı hı.
Öğrendim bu boku babandan. Tamam kafan oldu, çekil sikimle aramdan. Haşat etmiştim o götü, yeniden abanmam.
Bu arada çok durdurmamızın sebebi arkadaşlar telif yememek, haberiniz olsun.
Bu arada bu
Yorumlarda sinirlenmeyin.
Artık bu mahallede sayılmıyorsun adamdan.
e, sayılmıyorsun adamdan falan kısmını full zenciye mi söylüyor şu an kanka?
Abi bilmiyorum ki.
Onu söylüyorsa bu aslında büyük bir olay ya.
Ya
Teşkilatı isyan falan da vardı ya bunların yetiştirdikleri.
büyük ihtimalle öyle.
Büyük bir olay yani.
Hmm.
Devam et bakayım.
Run run, sikik rapinde bulamadım bir gram anlam. Orijinal müzik yer altında dikiyor nallar.
Güzel ya.
Gerçekten çok güzel yapmış.
Şu an flow var ya aşırı iyi gidiyor.
Ama sözleri sadece zenci değil ya. Bence bütün çok fazla insan var içinde.
Bence de
Sebebi sektörün tepesindeki bu mallar. Yeah, bırakın açık kapılar.
piyasanın başındaki şeylere de mallar falan dediğine göre salladığı kişiler belli yani, anladın mı kanka?
Aynen. Aynen.
Çok belli.
Görmemiş piç olmamıştı, şimdi var ve nispet et. Senin de patlar elbet göt deliğinde diss track.
Oğlum Asil acaba diss atsa nasıl olur ya?
Diss işte oğlum.
Yok sadece diss.
<laughs> Çok bence bence şov yapar gibi geliyor bana.
Böyle şarkı değil de albüm değil de. Bana da öyle geliyor ya.
Ya kelime haznesi çok geniş bir kere ya.
Sözler... Evet. Bu da hani kelime haznesinin geniş olmasının sebebi sence gerçekten kitaplar mı ya?
Ya insan.
Kitap okumak mı acaba? Veya
Kitap okumanın etkisinin olduğunu düşünüyorum ben.
etkisi bayağı var. Ayrıca başka bir etkisi daha var ya bunun söyleme.
Evet. Var tabii canım. Ya yetenekle de alakalı bir durum.
Çok fazla etkisi var aynen.
Yeah, ne oldu son durum? Sikerler kazandım parayı, Instagram mı showroom'um?
Bak bu zenci, yüzde yüz zenci.
Bu net zenci bu arada aynen.
Osurttum playback rapini, artık kaleme şut vurun. Henüz başlamadım kahpe, izle şimdi şov budur.
İnan oldukları viraller yalan, sokakta geçmez bir
Ananı bacını sikeyim.
Beat değişti mi?
Ee, bilmiyorum, ona çok dikkat etmedim de.
Beat değişti kanka.
Ama çok güzel girdi, dur.
oldukları viraller yalan, sokakta geçmez birader paran al sana piç bütün dünyada.
Allah'ıma değişti. Oğlum çok iyi.
Ananı bacını sikeyim.
Ananı arvadını satayım ya.
Çok iyi yapmış. Ananı sikeyim, başa sardım kazayı.
Sıfıra sardın kanka.
<laughs>
Geri geri.
Her fikrin biremler yaden tamam bir fikrin biremler kadar. Renk her gece sana bir hamlet yazar, Shakespeare olsan da kaç yazar kaşar.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum çok iyi yapmış lan gerçekten ben.
Bu adam bu arada bir şey diyeyim mi? Diss atsa anasını arvadını yok mu?
Vallahi var ya. Ben düşünemiyorum ya.
Yine kafa deli dolu, sikimde mi dedikodun, konuşur hep emin olun. Sonu kule gelip bolu gibi gelen hedef olur, kafa telefonu komada kalıcı en sonu.
Bu ne oğlum?
Ananı sikeyim. <laughs>
Oğlum ciddi olamazsın ya.
Oğlum adam şov yapmış ya.
Bunlara şımartır ufak bir loca. Anneye küfredersen sokaklarda alırlar ablanı kucağa. Bana dik bak.
Ananı bacını sikeyim. Anneye küfredersen sokakta alırlar ablanı kucağa diyor adamı.
Oğlum bir şey değil mi? Çok büyük bir olay olmuş ha. Bu, bu adam bu kadar sinirli bir adam değildi.
Bence oğlum.
Gerilmiş, anladın mı?
Bak o laf bence zenci değil.
Ha.
Sokakta alırlar ablanı koşuyor. Zenciye böyle şeyler söylemez kanka. Asil'in öyle bir karakteri yok bence.
Vay tren çıktı raydan, bye bye bitch. Fren patla kayda, huylara gitti gelmişken haydan. Rakip olamazlar, hepsi bana hayran.
Oğlum bunlar nasıl flow'lar, nasıl sözler bunlar ya?
Vallahi helal olsun ama görüntülenmesine bakalım bir saniye hemen.
Görüntülenmesine bak bakayım. elli dokuz bin.
elli dokuz bin. İşte kardeşim.
Anasını avradını.
Türkçe rap'in kaderi arkadaşlar. Bizim gibi herkes popüler <laughs> kültürün kölesi oldu.
Aynen. Herkes biz dahil, biz dahil popüler kültür olduğumuz için.
Na, dur bakayım.
Şşş, edildi hain tespit, uh, sessiz sessiz, yolumda kırıldı testi, sessiz sessiz.
Back, back vokalleri duyuyor musun sen?
Hmm, bitti. O da nakarat olarak katmış son herhalde. Sessiz sessiz hain edildi tespit diyor amına koyayım.
Ha.
Fırtınalar gibi estir. Şşş, uh, edildi hain tespit, sessiz.
Bitti herhalde.
Edildi hain tespit. Şimdi bir de balon var. Balonu dinleyeceğiz.
Aynen.
Mos.
Bunu bu arada bugüne kadar bekleterek çok büyük hata yaptığımızın farkına vardım ben.
Mos. Oğlum zamanımız yoktu ki.
Eso.
Zamanımız olsa çekerdik.
Gerçekten. Balon on bir gün önce otuz sekiz bin dinlenmiş bu da ya.
Bu işler böyle ya Mos.
Beni bana sor, yanık ama sok. Mimiklerim zora giriyor geliyorsun. Yani diyorsun
Oğlum <laughs> farkında değil mi? İkimiz de aynı anda kafa sallıyoruz.
Hmm. Kızım evindeysem artık düşüm evi beni soy.
Asil'in bir yandan böyle sound'a yöneldiğini hissettim gibi.
Sound zaten iyi yapıyor ki.
Ama sound işi değil kanka. Yani Asil sound'la alakalı bir şey yapmıyordu çok fazla.
Sound işi de yapıyor.
Ona yöneldiğini gördüm.
Allah Allah.
Ayrıca üzerine flow ve sözlerinin, liriğinin çok sağlam olması beni aldı yani, anladın mı bayağı? Aç bakalım.
limon, uh, teki benim ol, ah, diline cilala istiyorsan büyük boy, yeah. Belki zenci penisiyle
<laughs> Dilin, dilinle cilala da istiyorsan büyük boy diyor amına.
Oğlum söze bak Tugay. Allah'ını seversen söze bak bak.
Tamam.
dolu
Bak.
ol, ah, diline cilala istiyorsan büyük boy, yeah. Belki zenci penisiyle doludur ütopya.
Büyük boya sonrasına Ütopyan'ı koymuş. Rhyme'a bak oğlum, Rhyme'ı çok iyi lan.
Yeah, uh, yapılamaz kopyam. Sen bir orospusun, komşun açken yürü Tokyo. Toparla götünü çabuk smacıma blok ya.
Oğlum bu bir şey değil mi? Bundaki punchlar hepsinden daha iyi bu arada.
Saplamış, harbi saplamış.
Bu arada sen herhalde saplamış yapacağım başlığı.
Hmm.
<laughs> Ben hissettim şu an, onu söylemeden hissettim.
He, saplamış başlık kesin. Tamam. <laughs>
Ciddi söylüyorum bu arada, bunun punchları, bu şarkının punchları hepsinden daha iyi sanki.
Ben sessizdeyim ben.
Seni gidi korkak bebe, dirilciler bile senden iyi on kat.
Bize diyor.
Ah bu bu arada doğru olmayabilir. Drillciler senden iyi on kat falan bu arada. Sence sence böyle bir şey fikrini söyle bakayım.
Kimden oğlum?
Ya kim kim olduğunu biliyorsun. Label Butterface, drilci bunlar hep. Sence zenciden iyiler mi?
Yani ben de sanmıyorum. Ama ben şu an onları dinlemeyi daha çok tercih ediyorum.
Ha, sound olarak baktığın zaman ha, okey tamam.
Evet.
Kaltak gerekiyor tak taklama konu bam bam kıçında şimdi parmağım.
Bak bizim Mav disinden sonra duyduğum en güzel yarrağım deyişi bu arada. <laughs>
Alındın mı yarram? Hangi dostun almanın peşinde verir armağan? Bu boku benden öğrenip nasıl çaldığını anlat.
Sen şuradaki punch'ı görüyor musun?
Görüyorum.
Karşında dururdum çıksak bile aynı anlam diyor adam. Oğlum bu ne lan?
Helal olsun. Dur bakın bitirek böyle yorum yaparız adam akıllı çok durdurmayak yani.
Çekemezdin olsak bile kardeş. Tekniğin anasını siktim bilmeden solfej. Yanımda bırakın rapi yapamaz o podcast.
Burada hiç sert girmemiş ama niye ben onu anlamadım. Biz böyle biz öyle değil öyle değil.
Abi daha ne kadar sert girsin adam punch'lara bak.
Vokal olarak.
Hype mı?
Vokal olarak sert girmemiş.
Hype. Yüksek mi diyorsun?
Ee.
Diyorum iyi dinle son kez ey. Kağıdın içi dolu mor haze ey. Ve sevgiden uzağım çok neyse.
Aha aha let's go diyorsa bak burada kesin yükselecek. Bak izle şimdi.
<laughs> O
<laughs>
Oh, bir de bana sor, bir de bana sor.
Olmadı. <laughs> Yükselmedim Oğuz.
ben kendimi bayağı hype'lamıştım ya senin yüzünden.
Ben de ben de inanmıştım.
Umut ettim, anladın mı?
Ben de umut ettim.
Ay.
Gizlilik peşinde kancık sanki bir mason. Patlatılır hemen sikik egosu balon. Yarıştırır sidik tanrıyla bitik baron.
Oğlum altyapıyla uyumuna bak ya. Adamdaki flow'a bak.
Orijinalim o bekler sırıtır artık. Yanıma yola çık kapımız açım sapıtan baksın yoluna uh. Bana bak nereden geldiğini sakın unutma.
Evet bu üç, üç şarkının içindeki en güzel söz de bence bu.
Nereden geldiğini sakın unutma.
Nereden geldiğini sakın unutma. Nereden geldiğini unutursan ablanı alırlar sokak.
Bu sözü hangi şarkısında söylüyordu? Nereden geldiğini sakın unutma.
<laughs> Unutma.
Sakın unutma.
Yorumlarda yazarlar, ben de hatırlayamadım.
Aynen, bu şarkı bir sözünde vardı bu arada.
Aynen vardı.
Ya sakın unutma. Bitch. Sakın unutma. Yeah. Sakın unutma.
Bu arada bu, bu şarkıdaki punchları benim kralım oldu. Bence punch olarak ben, ben kendi fikrim e, balondaki punchları, zenci olan punchları falan filan bayağı benim hoşuma gitti.
Vallahi bence. Tamam.
Sence Zenci karşılık vermek istese Asil'in üstüne çıkabilir mi?
Çıkamaz.
Diyorsun.
Ya bunun çıksa bile Asil bir tane daha atar ezer yani. Bence.
Bence de ya. Bence de.
Bu arada üç şarkıdaki punchlar da bence bayağı etkiliydi. Üst, üst düzey şarkılar olmuş hepsi arkadaşlar.
Bence de. Ama değeri bilinmiyor tabii, görünmüyor.
Yani flow olarak da, rhyme olarak da, lirik olarak da rhyme hepsi çok iyi yani. Mükemmel olağanüstü iş yapmış adam ama yüz K'ya bir tek hike geçmiş, o da yüz on bin mi ne öyle bir şey olmuş.
O da klip çektiği için onadır büyük ihtimalle.
Yani bu da sıkıntılı bir durum. Söz verdiğimiz gibi <coughs> Söz verdiğimiz gibi dinledik arkadaşlar biz yine. Tabii sizi ne zaman kırdık ki? Biz de böyle bir delikanlıyız anladın mı? <laughs> Var mı söyleyeceğim bir şey başka senin?
Yok kanka, benim yani şöyle söyleyeyim sana, flow ve flow rhyme artı lirik söz olarak, anlam olarak benim aşırı hoşuma gitti ya parçaları.
Benim de.
Benim daha da fazla da söyleyecek bir şeyim yok.
Evet. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin.
Mükemmeldi.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Bay bay.
Bang, do my ones or do with gang. Jump up cars or jump up bands. They run when they hear that the thing goes bang.